Telefonun çalıyor Zuhal. Ama sen zahmet etme canım, ben bakarım ona şimdi. Halanmış. Halacığına hoşça kal de bakalım.
Bugün annemle oğluşumuzun beşiğini hazırladık.
Hmm.
Ay daha bir isim bulamadık. Annem diyor ki babanın ismini koyalım diyor. Senin aklında bir isim var mı?
Hmm. Yo. Ama zaten annesi olarak ismine sen karar vermelisin bence. Senin aklında birkaç tane isim mutlaka vardır.
Ben de karar veremedim ki. Şimdiki isimler hep bir antin kuntin. Acaba Ozan'ın ismiyle uyumlu bir isim mi olsun?
Ya bırak. Uyumlu olsunmuş. Başka bir isim buluruz.
Halil'cim, bu küslük daha ne kadar sürecek? Hı? Tamam ders vermek istedin, anladık. Bu kadar fazla değil mi? Çocuk hem çalışıyor hem okuyor. Vallahi çok üzülüyorum artık.
Bana mı? Sen benden habersiz Ozan'a para falan göndermiyorsun değil mi?
Ben anneyim Halil. Şu halimle boğazımdan iki lokma geçse Ozan'ı düşünüyorum. Aç mıdır, tok mudur? Teklif ettim tabii. Ne yapsaydım?
Yahu Neslihan, bu evde benim sözümün hiç mi hükmü yok? Biz seninle ne konuştuk?
Dayanamıyorum Halil. Kolay mı? İlk göz ağrımız o bizim. Biz onu pamuklara sardık, büyüttük.
Hata yaptığımızda öğrenmiş olduk böylece.
Ama bu sefer oğlumu aslan gibi yetiştireceğim. Aslan.
Ne yapacaksın Halil? Hı? Kayısı bahçesinde işçi olarak mı çalıştıracaksın? Ne yapacaksın?
Azimoğlu soyadının hakkını verecek. Benim başımı öne eğdirmeyecek. Bana bak. Sana da son kez söylüyorum. Ozan'a para falan göndermek yok.
Teklif ettim evet. Teklif ettim de almadı zaten. Kendi ayakları üstünde duracakmış.
Sen bunları düşünüp kendini de bebeğimizi de daha fazla üzme. Tamam mı? Ozan da koca çocuk oldu artık. Bakar başının çaresine.
Hmm, senin için öyle olabilir. Ama benim için hala bebek. Bu da bugünlerde bir hallerde. Depresyona mı girdi acaba? Ahmet'le mi kavga etti?
Hayatım onlar genç. Benim şimdi işimin başına dönmem lazım. Bugünlük bu kadar yeter mi yürüyüş? Hı?
Sen git. Ben biraz daha yürüyeyim. Tatlıyı çok kaçırmışım.
Tamam. Ama bana bak, merdivenlerden çıkarken Ahmet'e mutlaka seslen. Olur mu?
Tamam, merak etme. Dikkat edeceğim.
Hı hı. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Bahar, sen Zuhal'i tanıyorsun. Mutfakta hep beraberdiniz. Hiç anormal bir hareketini gördün mü?
Yo. Yani arada bir Selma annemle tartışırlardı. Zaten hemen işini bitirip odasına giderdi o. Hiç bizimle oturmazdı. Ama hep beni korurdu.
Neden gittiğini bilmiyorsun değil mi?
Hayır. Ama Selma annemi sorduğumda artık hizmetçilikten bıkmış. Bu yüzden de kazandığı paralarla gidip köyünde yaşayacakmış. Öyle dedi. Neslihan Hanım da anneme öyle demiş.
Bana bak. Sakın Meliha'ya falan gideyim deme. Yoksa senin o halacığını bulur, kendi ellerimle gebertirim. Duydun mu beni? Ben ne diyorsam onu yapacaksın. İn şimdi arabadan. İnsene, ne bakıyorsun? Dur.
Aha. Ne oluyor ya? Ah. Ay. Ah. Ahmet. Ay. Halil. Halil.
Otur. Ya otursana. Sana otur diyorsam oturacaksın. Belli. İşimiz var seninle.
Ah. Bu ne ya?
Ah, Ahmet! Halil! Aa! Ah!
İyi misiniz Neslihan Hanım?
Tut, tut elimi tut. Ay! Ah, Halil!
Neslihan!
Ay yürüyemiyorum.
Neslihan!
Halil. Ah!
Neslihan ne oldu? İyi misin hayatım?
Ah, çok fena bir sancı girdi. Of, yürüyemiyorum.
Tamam hayatım, ben buradayım. Korkma. Tuttum seni. Yavaş.
Ay.
Yavaş. Tamam hayatım. Yavaş. Şöyle oturalım. Dikkatli. Nasılsın hayatım? Şimdi daha iyi misin?
Ben hemen bir su getireyim size.
Tamam, hadi abi.
Anlamadım ki ben de. Sen içeri geçtin. Birden böyle kesik kesik sancılar girdi. Çok korktum ben de. Sonra sana seslendim zaten.
Ah hayatım ya.
Ay Neslihan Hanım. Ben de arka bahçede nane topluyordum. Sesinizi duyunca nasıl koştum belli değil. Ne oldu? Bebeğe bir şey mi oldu yoksa?
Allah korusun Selma. Ama arada oluyor böyle de. Bu biraz diğerlerine benzemedi tabii. Korkuttu.
Neyse, gelmiş geçmiş olsun.
Buyurun Neslihan Hanım.
Hastaneye gidelim mi? Ya da doktoru çağırayım eve gelsin.
Ay yok kocam, gerek yok. Doktor da normal diyecek zaten, ben biliyorum. Çok zaman geçti tabii, sen de unuttun bu durumları. Ama doğum yaklaştıkça böyle sancılar olacak. Normal. Artacak böyle.
Yani sesini duyunca bir de gelip seni karşımda öyle görünce endişelendim tabii, korktum.
Çok korkuttum değil mi seni kocam? Ama ben biliyorum işte, hata bende. Böyle dayanamadım, tutamadım kendimi, yedim, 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 şişirdim. Sonra da gaz yaptı işte.
Ee, Süheyla Hanım nerede? Gelmedi mi daha?
Süheyla mı? Konakta mı o?
E ben nane toplarken arka kapının orada arabasını gördüm.
Allah Allah. Neyse gelir şimdi. E hadi iyiyim görüyorsunuz. Hadi işinizin başına siz de. Hadi. Hadi kocam. Sen de işinin başına. Ben seslenince geldin öyle.
Geleceğim tabii hayatım. Bak bir şey olursa yine seslen, tamam mı?
Tamam.
Aa, ne oldu be? Niye gülüyorsun sen? Söyle de biz de gülelim.
Bu kadar zamandır hizmetinde çalışırım. Hiç böyle görmedim Halil Bey'i.
Nasıl görmedin?
Ay ne bileyim işte. Neslihan Hanım'ın hamileliğinden beri bir garipleşti. E siz de fark ediyorsunuzdur nasıl üzerine titriyor karısının. Ya koskoca adam çocuk gibi önünden arkasından karısına bir şey olacak diye aklı çıkıyor. E ben de o hallerini görünce içeride ne yapayım istemsizce suratına gülmeyeyim diye tuttum kendimi.
Aman sen de Ahmet. Onun derdi karısı değil ki. Bebek, bebek. Tek bir oğlu vardı. O da çekti gitti işte. E ne yapsın şimdi? Veliaht geliyor, veliaht. İyi bakacak tabii.
Yok yok. Sadece bebekten değil bariz fark ediliyor, çok değişti. Adam tam bir aile reisi oldu. Reis ya.
Bize ne el alemin karısının bebeğinden? Ya sen de gülecek başka bir şey bulsana. İçim şişti aynı muhabbetten.
Kendi aramızda konuşuyoruz Filiz. Ne var ki bunda bu kadar sinirlenecek?
Yok yani dönüp dolaşıp aynı konuyu konuşuyorsunuz. Yeter, sıkıldım artık.
Ne dedim ki şimdi ben anne? Kötü bir şey söylemedim ki. Farkında olmadan kalbini kıracak bir şey mi söyledim?
Yok be oğlum. Ondan değil. O bana kızdı, bana. Bana sinirlendi, atarlandı. İş verdim ya. Boş ver be oğlum aman. Sen takma onu. Geçer onun siniri birazdan. Boş ver.
Zuhal. Bak sakın sesini çıkarma. Tamam mı? Bak çıkarırsan vallahi keserim senin dilini. Gerçi burada da kimse duyamaz senin sesini. Tamam mı?
Süheyla Hanım, niye getirdiniz beni buraya? Ne istiyorsunuz benden? Yoksa Halil Bey mi, o mu istedi beni getirmenizi?
Halil mi? Zuhal. Eğer sen İpek'e söyleseydin ne olurdu biliyor musun? Halil Azimoğlu'nun tek kurşunuyla mezarı boylardın sen.
Ben seni buraya niye getirdim biliyor musun? Çünkü Zuhal'i burada aramak kimsenin aklına gelmez de ondan. Ne İpek'in ne de Halil'in. En büyük sırlarını tutan kişiyi burunlarının ucuna kadar getirdim. Nasıl? Dahice değil mi?
Allah rızası için bırakın beni ne olur. Yemin ederim ben kimseye ağzımı açıp tek laf etmem. Giderim ben buradan, kimse bir daha görmez beni. Acıyın bana ne olur.
Zuhal benim bunlara karnım tok. Tamam mı? Ben sana bu fırsatı verdim zaten. Ya sen ne yaptın? Ya kalkıp geldin. Şu düştüğümüz hale bak.
Ben gelmesem onlar beni bulacaktı zaten. İpek Hanım'la Ömer Bey her yerde beni arıyorlarmış.
Hmm. Madem onlar beni arıyor, zahmet etmesinler ben onların ayağına gideyim dedin değil mi? Al işte bak. Kendi ellerinle düştüğün şu duruma bak.
Bırakın beni. Giderim ben, kimse görmez bir daha beni. Adımı bile duymazsınız.
Artık çok geç Zuhal. Artık çok geç.